Hey yo, selam çocuklar ve her zaman çocuk kalanlar. Sol tarafımda Zey Zey ile birlikte korkunç bebeğe bakıcılık yaptığımız oyunun fotoğraf bölümünde kalmıştık. En son onu devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, biraz
Videomuzu da baştan sona izlemiyorsunuz birincisi. Like atmıyorsunuz ikincisi. Ben bunları yapmanızı hep videonun sonunda hatırlayıp söylüyorum. Bu sefer videonun başında söyleyeceğim. Lütfen videoma like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İzleyip geçmeyin ve videoyu sonuna kadar izleyin. Videonun sonunda genellikle sürpriz olaylarımız gerçekleşiyor.
<laughs>
Videonun sonunda belki bir soru sorabilirim. Sorduğum sorunun cevabını doğru bilen arkadaşımıza Roblox açıldığı an 100 Robux hediye edeceğim.
Arkadaşlar ne yapacağız?
Ne yapıyorduk şimdi? Biz en son buradaydık.
En son kaset alıyorduk diye hatırlıyorum. Ay, korkunç. Neydi? Bir fotoğraf.
Bir dakika, şu odaya giriyorduk.
Kırmızıydı galiba orada. Aha.
Evet, şuradan bir film alıyorduk.
Buradan mı? Ben onu bozmadım sandım.
Bu filmi buna takıyorduk.
Tamam.
Sonra bebişimizin bir fotoğrafını çekiyorduk. Hatırlıyorum.
Galiba. Aa!
Çekiyoruz.
Benim.
Bebeğimiz zaten.
Ses korkunç.
Filmi çıkartıyoruz.
Ay.
Merhaba.
Lan.
Sonra bir dakika dur, bir dakika kapıyı kapatacağız.
Sen Bismillah. Aa, suya. Aa, niye?
Sonra şuradan buna takıyoruz.
Aa, bir şeyler yapıyor. Ne yapıyor? Ne yapıyor be? E gitti mi geri? Attı mı?
Olmadı.
Ne yaptı? Ne oldu? Bizim fotoğrafımız. Aa! Geri atıyor. Fotoğraf yok.
Açmadı. Daha açmadı.
Aa, bebek yok.
Gramofon yok. Aa, hiçbir şey yok.
Bebek sesi de yok. Bu ne biçim bir şey ya? Bebek sinirli bakıyor sana. Gayet geliyor maşallah.
Aa. Bütün sesi çok korkunç.
Hadi.
Tamam, boş oda. Çocuğa bakalım, cinleniyor mu? Biliyorsunuz onun biraz huyları ters arkadaşlar. Gene mi gitti?
Daha çok fotoğraf çek diyor.
Kaç yüz bin tane çekeceğiz acaba?
Ne bileyim ben, çekeceğiz çektiğimiz kadar.
Bu sefer niye orayı çekiyorsun?
Her yeri çekeceğim. Her yeri.
Arkasını da çek. Arkasında logo. Bu ne be?
Kitap aldım.
Niye?
Ne bileyim, belki kitap da işe yarar.
Çocuk yok.
İçeri var.
Ha var.
Buradaymış ya benim bebişim.
Senin bebek.
He.
Benim kos. Ay ne oluyor?
Evet.
Neler oluyor? Aa! Aa!
Daha çok fotoğraf çekmiyor. Neyi çekeceğiz daha fazla ya? Of.
Ha bitti galiba.
Onarılmış kolu çekmiyor.
Onarılmış kol. Aa! Onarık mı? He, onu onar.
Çiçek.
Çiçek ne alaka? Bu çiçek mi ayırmış çiçeği?
Nasıl sokacağız? Bunu da fotoğrafını çekelim. Demin kolu öyle onardık.
Evet. Ne alakası? Az önce yeşil değildi.
Canlı işte.
Fotoğrafta canlı, şeyde cansız. Değil mi? Niye kapıyı?
Karanlık olmayınca şey yanıyordu, hatırlamıyor musun?
Hayır.
Nasıl hatırlamıyorsun? Tam buradan çıkarken fotoğraf atıyordu yere.
Ha.
Şey yandı diye. Aydınlıktan dolayı.
Doğru arkadaşlar, ben unutmuşum ya. Bayağıdır çekmedim.
Beni korkuttun. Ne bağırıyorsun? Gel buraya.
Arkadaşlar kamera arkasında annem.
Hı hı. Ne saldırıyorsun lan bana? Aa, ne?
Aa! Adı Net miydi?
Neyse.
Net.
Hı hı.
Çabuk çabuk.
Ver.
Ver, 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 ver.
Ne?
Sonraki iksir hazırla. Fıçıya ayracı ekle.
Fıçı ayracı ne?
Bir odada hani iksir hazırlıyorduk ya. Süt yapıyorduk, bir şey yapıyorduk. Bu oda mıydı? Şurası mıydı? Buldum şimdi. Şura.
Allah'ım bura... Lan bebek içeride değil miydi? Nerede buraya geldi? Evet arkadaşlar bir tane bir şey daha buldum. İksir mi yapacağız?
Kazanı dolduracağız.
Diğer kazanı neyle dolduracağız? Bu dolu mu?
Evet, doldur.
Aa, diğeri boş mu? Diğer kazan mesela.
Tamam. Kazanı doldur.
Ne yapacağız?
Bir dakika. Yeşile.
Diğerleri turuncu da mı var?
Yeşile turuncuyu eklememiz lazım. Bir de turuncuyu çekeceğiz.
Allah'ım ya.
Yeşille turuncuyu karıştırıyor.
Aa.
İksir yazıyor ya.
Evet. Efendim. Ben ya.
Ağır olacak. Bebeğe ne olacak? Bebeğe bir şey mi olacak?
Ne diyor?
Oha şişti.
Evet. Çok tatlı. Neyse takip ediyor.
Çok ağır taşıyamıyoruz ki.
Taşıyamıyoruz. Ya şu tipe bak. Geri düzeldi. Keşke dalga geçmeseydim arkadaşlar.
Ettik. Ne var?
Anne!
Pardon, niye ağlıyorum çocuğum?
<laughs> Anne Nevşin ağzında bir şey yazıyor. Kilit yazıyor. Anahtar kilidi yazıyor galiba.
İşte çocuk ağırlaşıyordu ya. Çocuğu yeniden şişmanlatacağız.
Nasıl getireceğiz?
İşte getirmek mesele. Neyse takip edip kapıya bir daha vuracağız.
Ne? Çocuğum sen tipe bak. Bu niye şişiyor ya? Koş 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 koş.
Koşabiliyoruz mu daha? Çok ağır.
Ay canım Noel babam. Nevti şişir. Anne bebeği bir at yere. Nevti al. Al. Alınmıyor. Nevti'nin ağzında kilit işareti var. Anahtar. Gözlerini gördünüz mü? Cin gibi gözleri vardı az önce. Ben gördüm.
Nate'in ağzındaki neydi acaba ya?
Anahtar şeyine benziyor. Anahtar mı bulacağız?
Balyoz gibi bir şey bulmamız lazım.
Anne ne oluyor? Ben dedim sana işte bebek cin gözüne bir şey.
Dışarı çıkmamız lazım ama.
Aa!
Balyoz gibi bir şey bulacağız. Neyse takip ettik de.
Ettik de. <clears throat> Nevt ne yapıyor? Nevt'i buraya taksak. Sürükleyerek getirsek.
Alamıyoruz ki.
Nevt.
Aa buldum.
Ne olacak? Ne yapacağız? Bebeği içine atacağız.
Evet. Bebeği şişmanlatacağız. O kadar götürmemize gerek kalmayacak. O kısa yerden atacağız. Yukarıdaki yerden verecek.
Aa!
Nasıl fikir al? <laughs>
Nasıl aklına geldi?
Ya, şeytan gibiyim ben kızım. Gelmez mi?
Onun da şeytan sandım. Ben verene. Noel bebeğe benzemiyor mu?
Yanlış yere mi girdik lan?
Nevt yardım et. Help. Bitti. Tipsiz.
Yo, şöyle de yapabiliriz.
Acı çek.
Önce bir burayı deneyeceğim. Ondan sonra biberon alacağım.
Aa! Anne! Oraya götürsen.
O da olabilir ama bebek.
Gene kovalamaç oynayacağım.
Seni şişman seni.
Kendi olana dönüşüyor.
Yolu bulabilirsek gene aynı yere mi gidiyoruz?
Şu. Bu ne? Kaplumbağa gibi gidiyordu zaten. Anne. Anne.
Heh.
Anne. <laughs> Bunun şişmanlığı mişmanlığı kalmamış. Bence bebek burada dursun, biz birbirini alalım. Burada içirelim sonra geçelim.
Bebek burada durmuyor ki. Bebeği aldık mı? Gel buraya bir daha yapacaksın.
Niye alıyoruz bebeği? Biraz hızlı. Aa. Senin Arkadaşlar cin gibi gözleri var ya. İlk başta ne kadar tatlıydı. Uy kuzum deyip seviyordum. Şimdi o bizi kuzum deyip seviyor. İlk başta çok tatlı. Noel Baba'ya benziyor. Ay seni yaradana kurban olurum. Olurum. Tövbe. Çabuk çabuk. O düzeldi. O düzelmedi.
Aha. Özür dilerim, seni burada bırakmak zorundayım.
Geliyorlar. Evet.
Evet.
Ayağı çiçeğini <laughs> bul derken.
Nereye attın? Çiçeği nereye attın? Ayaş çiçeği nerede?
Ay ağaç. Şeylerin olduğu yerde değil mi?
Hangi renkti ki?
Yeşildi. Buydu. Bu mavi değil mi?
Dur, o suluyor.
Ha!
Bebeği durdur. Bebeği nasıl durduracağız?
Bebek nerede? Aa!
Neredesiniz ya?
<laughs> Kavga ediyorlar. Cadı. Ne uzak dur lan.
Bebeği nasıl durdurabilirim ki?
Nerede? Ay sinir oldum.
Bebeği durdurdum galiba.
Vurmuş. Üç kere vur, üç kere. Vurduktan sonra Nevt'i kucağına alabiliyorsun. Kaçın. Tamam mı? Vur. Koş Nevt'i kucağına al. Koş. Nevt'i kucağına al. Şimdi Nevt'i koş. Koş koş koş.
Neredeler ki?
Aynı yerdelerdir. Nerede olacaklar? Koş. Net. Aldık. Nevt'in gözlerinde bir şey vardı. Velet nerede? Net sakın.
Yeter. Çocuğum kavga etmeyin. Ben de annem babasın onlar. Bence tüm topları koy. Run. Nefti al ve kaç.
Neredeler ya?
Nefti tamam. Be. Aşağı at. At. Aferin bize. Aa.
Olmadı.
Niye? Bebeği bunun içine koy.
Bebeği bunun içine koyacağız.
Arkadaşlar ne kadar zekiyiz ama. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. Sıkma. Ne ara yerde çiçek lan bunlar? Oğlum. Tamam artık yerini gördük. Artık bizden kurtulamazsın. Ya şunun gözlerine bak ne kadar tatlı. Derdim. <laughs> Gönder.
<laughs>
Aa!
Ne oluyor?
Her şeyi keşfettik.
Çözdük bu işi.
Çözdük arkadaşlar. Prosuyuz artık biliyoruz ya.
Ne?
Ne? Anne bunun
Son ayraç çiçeğini topladık.
tamam ne yapıyoruz?
Şimdi de ilk çıktığımız yerden geri gireceğiz.
İçeri al mı? E gene kilitlerse ne yapacağız? Gene aynısını yapacağız.
Tam kapıya yaklaşınca çat diye kapat.
Evet. Anne biz neredeydik?
Öldüm. Ne oldu bana? Dur çocuğum, zaten korkuyorum, dur.
<laughs>
<laughs>
Geberdik.
Doğarken güneş ardından tepelerin veda vakti ve geldi <laughs>
<laughs>
Aa, geçmişiz.
Ne kadar zekiyiz ya.
Gelmeleri kaçınılmaz, hazırlıklara başlayalım.
Geçtiğimizi yeni anladık. Ne kadar zekiyiz.
İyi, hadi bakalım başlayalım.
Geçtiğimizi şimdi anladık. Yani. Nasıl? Şu dünya bizdeki de mi dünya? Çok.
Ha, o mu dünya bu mu dünya bilmiyorum ama
Biz dünya değiliz o kesin.
özlemişim bu <laughs> oyunu oynamayı. Onu biliyorum.
Vallahi ben.
En son çiçek elimizde mi?
Ne oldu diyor.
Bir şey olmadı.
Şurada ne oldu diyor ben. Anne kesin yandan canavar manavar çıkar. Ay kesin öyle olacak.
Hı, ayraç burada.
Aha.
Buradan gidiyoruz. Dolaşacağız. Karşımıza bir şey çıkacak. Engel.
Aa! Ne yapıyorsunuz çocuğum? Tamam. İksiri hazır. Aa!
Tamam. Son iksir karışımı neydi? Pembe.
Ve yırtık. Yeşil diyelim, çalıştıralım, hepsini deneyelim bence.
Pembe.
Arkadaşlar bence hepsini deneyelim. Teker teker ne olursa olsun. Şimdi bir de buna bas, deneyelim. Denemek için.
Tam açtık işte.
Aa, oldu. Hiç beklemiyorum.
Bence pembe ile yeşil değil.
Pembeyle hangi renk olacak? Şu mavi. Arkadaşlar
Hazırladım.
oldu işte. Hani kıracaksın yakında. Bakayım ne? Aa, küçültme galiba. Anladığım kadar.
Bir dakika yerlerde iksirler. Uçları.
Yok. Aa! Ne senden korktum. Allah seni ne etsin.
Sana içirmem lazım onu önce.
Önce de.
İksir hazırla diyor ama
Bebiş.
bu iksir değil.
Bücürlü. Cücüdü bu. Anne ne yapacağız?
Bir dakika, başka iksirler karıştıracağız. 3 tane karışım. Biri pembe. Şimdi yeniden karışım yapacağız.
Yine yeşil. Şimdi
Şu pembeyle
mavi olsun. Hiç olmaz. Ben dedim pembe olsun.
sarı.
Olursa şaşırmam ama olmazsa çok şaşırırım. Bu niye siyah? İşte.
Bebeğe son iksiri yedir. Ha, şükür hazır.
Doğruymuş bakın. Bu ne ara oldu? Aa, yanıyor anne, korkuyorum.
Tamam, doğru iksiri yedir.
Ay anne.
Buradan bir yol. Üst bir yol mu direkt?
Sıkıntı yok. Ne yapacağız?
Bebeği çeksin.
20.
Gel anneciğim. Tatlı gülümseyen bir çocuk için çeksin. Gel geldi.
Köpekten bir.
Kullanalım. Arkadaşlar ben az önce bir yerde asansör görmüştüm.
Hayır, dekorları yerleştirmemiz gerekecek bence.
Ben asansör görmüştüm.
Jirosfer tam bu tarafa gitmemiz lazım.
Hayır.
Hayır, buraya gelmemiz lazım.
Nasıl geleceğiz?
Bak jirosfer diyor, buraya gitmemiz lazım ama burayı nasıl açacağız?
Jirosfer. Nasıl açılıyor? Hayır. Ay bismillah. Arkadaşlar ne yapacağız? <laughs>
Tamam. Mavi topla üst kata. Mavi top. Mavi top.
Mavi
Kırmızıyla maviyi karıştırıp pembeyi elde edip
maviyi karıştırdık. Pembe demişti. Bebeğin çiğnenmesini bekleyeceğiz. Bunu ilk başta yapmıştık.
üst kata çıkması için mavi top diyor. Ok işareti gösteriyor.
Mavi top bunu aldık. Şunun içindeki çıkar anne. Çıkarabiliyor musun? Onu ne? Pembeyi. Pembeyi elde ettik.
Arkadaşlar çok kötü bir aksilik oldu ve ben yanlışlıkla oyunun geri yüklemesini silmek zorunda kaldım. Ve en başa döndük. Videonun yani oyunun sonunda ne olduğunu göremeyeceğim. Eğer yorumlarda mutlaka sonunu çek derseniz en baştan oynayıp son bölüme kadar gelip <laughs> sizin için sonunu çekerim. Ama yoğun bir talep olması <laughs> gerekiyor bunun için. Çünkü en baştan başlamak zorunda kalacağım. Videomu...
Açsana bir göster.
<laughs> Ya hayır, böyle bir aksilik olamaz ya.
Aç bir göster arkadaşlar.
Ya böyle bir aksilik olamaz ya.
Belki inanmazlar.
Olmamalı yani.
Arkadaşlar bakın en masum kısımdan başladık ya. Cidden.
O kadar kötü oldu ki yani çok üzülüyorum şu an sonunu göremediğim için. Üst kata çıkmak üzereydik. Videonun başından da zaten anlayacaksınız. Neyse, videomuzu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. <laughs> Rica ediyorum, sonunu <laughs> çek diyorsanız eğer mutlaka çok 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 yorum yapın. <laughs>
Çünkü çekemeyiz biraz. <laughs>
Aksiliklerle dolu, inanılmaz aksiliklerle dolu bir video oldu. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.